Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımda mayasız hamurdan kat kat çok lezzetli gözleme yapıyorum. Gözleme tarifimiz için yoğurma kabına iki yüz mililitrelik bardak ölçümle bir buçuk su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz, üç tatlı kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı sirke, çırpma teliyle karıştırıyorum. Üzerine dört su bardağı unu iki aşamada ekliyorum. Hamuru önce elimle karıştırıyorum. Daha sonra yumruklayarak ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Yaklaşık üç dakika yoğurdum. İyice yoğurduktan sonra çok az un serptim. Elime yapışmaması için on beş yirmi saniye daha yoğurdum ve hamuru toparladım. Bakın hamur elime yapışmıyor. Hem yumuşak, bu kıvamda olacak. Üzerini kapatıyorum. on dakika dinlendiriyorum. Hamur dinlenirken iç malzemesi için kullanacağım. Yaklaşık beş yüz gram kadar ıspanaklarımı öncesinden yıkamıştım. Ispanaklarımın ben sadece yapraklarını kullanıyorum. Çok ince olmayacak şekilde doğradım. Üzerine birazcık tuz, birazcık kırmızı toz biber atıyorum. Ve hepsini karıştırıyorum. Arzuya göre yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Dinlenen hamuru un serptiğim tezgah üzerine alıyorum. beş eşit parçaya bölüyorum. Ve beze yapıyorum. Un serptiğim tepsiye alıyorum. Bezelerin üzerini kapatıyorum ve beş dakika dinlendiriyorum. Dinlenmiş bezeleri unlayarak olabildiğince ince bir şekilde büyükçe açıyorum. Açarken de inceltene dek ara ara un serpmeyi ihmal etmiyoruz. Yufkamızı açtıktan sonra üzerine yüz elli gram erittiğim tereyağdan yeteri kadar fırçayla yufkamızın üzerine her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Kenar kısmını ortaya katlıyorum ve üzerine yağ sürüyorum. Diğer kenar kısmı da üzerine kapatıyorum. Tekrar yağ sürüyorum. Kullanacağım iç malzemeyi orta kısma yerleştiriyorum. Üzerine biraz beyaz peynir serpiyorum. Güzel oluyor. Bir tatlı kaşığı da sıvı yağ gezdiriyorum. Tekrar kenar kısmı malzemenin üzerine gelecek şekilde kapatıyorum. Kapattığım kısmın üzerine birazcık yağ sürüyorum. Diğer kenar kısmını da üzerine kapatıyorum. Yan kısımlara da açılmaması için oklava ile bastırıyorum bu şekilde gördüğünüz gibi. Pişirmek için gözlememiz hazır. Isınan tavaya birazcık yağ sürüyorum ve gözlememizi alıyorum. Ocağımızın altı orta kısık arası ateşte. Gözlemenin üzerine hafif yağ sürüyorum. Gözlemenin altını kenardan biraz kaldırarak piştiğini kontrol ediyorum. Pişince diğer tarafını da çevirerek yakmadan pişiriyorum. Pişince iki yüzü de birer kez daha çeviriyorum. İç malzemenin pişmesi için. Ortalama gözlememiz üç dakikada pişiyor. Kahvaltılarınıza mutlaka bu güzel gözleme tarifinden yapmanızı öneriyorum. İç malzemesi olarak patatesli, kıymalı, ıspanaklı, peynirli hangisini tercih ediyorsanız hepsi de güzel oluyor. Pişen gözlemeyi servis tabağına alıyorum. Bu şekilde bütün gözlemeleri pişirdim. Mayasız hamurdan yapmış olduğum gözlemeler yemek için servise hazır. Görüntüsüyle, lezzetiyle birbirinden güzel on numara gözlemelerimi daha detaylı görmeniz için doku testine geçiyorum. İçinin katlarını da görmeniz için yakından bölerek gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kat kat. Ben bir tanesini de kıymalı olarak yaptım. Soğanla kavrulmuş kıymam vardı. Gözlemenin bir tanesini de bu şekilde yaptım. Kıymalısı da çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi.
Umarım sizler de el açması gözleme tarifimi dener, beğenirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.